Arkadaşlar, patikleri, çorapları hepsini numaralarına göre boy boy ayırıyoruz. Kadın
Erkekleri erkeklerin kolisine ayırıyoruz. Kadınları da kadınların kolisine düzenli bir şekilde sınıflandırma yapıyoruz.
her bir bebek bisküvisinden torbalara birer tane koyuyoruz.
Çocuk sütlerini erzak paketlerine dengeli bir şekilde dağıtmaktayız.
Hastaneye teslim edilecek kefenleri depodan çıkarıyoruz.
Bursa İHH olarak Elbistan'da bir koordine merkezi kurduk. Şu anda buradaki kardeşlerimize barınma ve gıda ihtiyaç malzemelerini tedarik edip onlara dağıtımında bulunuyoruz. Bu bölgede ciddi manada ihtiyaç olan temel gıda maddelerinin yanında yakacak, ısıtıcılarla oluşan ihtiyaçları da inşallah bağışçılarımızdan bekliyoruz. Zaman kardeşlik zamanı. Biz Bursa olarak Elbistan'da buradaki kardeşlerimize uzun zaman burada bulunacağız. Büyük bir koordine merkezi kurduk ve buradan yardımlarımızı o kardeşlerimize ulaştırmak için buradayız.
Hayvanlara gıda paketi tamam. Yükleme tamam, devam et. Hadi görüşürüz. Selametle.